Barış Manço, Fransa'da bir televizyon kanalının canlı yayınına konuk olur. Küstah bir spiker vardır ve Barış Manço ile dalga geçmeye çalışmaktadır. Sürekli işte Türk, yani barbar, vahşi vesaire demektedir. Barış Manço daha fazla dayanamaz ve spikere yanınızda kağıt para var mı diye sorar. Bu soruya spiker şaşırır ve evet var ama ne olacak der. Barış Manço ısrar edince spiker cebindeki kağıt paraları çıkarır. Bu olaydan az önce Barış Manço canlı yayında Anahtar adlı şarkısını söylemiştir. Bu şarkının bir bölümü şöyledir: beş Akif, bir Saat Kulesi, iki Kule bir Fatih, beş Fatih, bir Mevlana, iki Mevlana, bir Sinan. Bu şarkı bir matematik sorusudur ve şarkıda adı geçen kişiler, o dönemdeki Türk parası olan banknotların arkasında fotoğrafı olan kişilerdir. Barış Manço spikere sorar, bu paranızda fotoğrafı olan kişi kim? Spiker, General der duraklar. Barış Manço diğer paralardaki fotoğrafları olan kişileri de sorar. Spikerin verdiği cevaplar hep aynıdır: General, amiral, komutan. Spikerin bu falanca general, falanca amiral, falanca komutan cevabından sonra bu sefer de Barış Manço cebinden Türk paralarını çıkarır. Spikere der ki, bu parada fotoğrafı olan kişi Mehmet Akif Ersoy'dur. Şairdir. Bu fotoğraftaki kişi Mevlana'dır. Düşünürdür. Bu paradaki fotoğrafı olan kişi Fatih Sultan Mehmet'tir. Adaletin sembolüdür. Bu paradaki kişi ise Atatürk'tür. Yurtta barış, dünyada barış diyen kişidir. Bizim paralarımız bunlar. Biz Türkler ince ruhlu, kibar ve medeni insanlar olduğumuz için paralarımızın arkasına şairlerimizin, düşünürlerimizin, bilim insanlarımızın fotoğraflarını bastık. Siz Fransızlar kendiniz barbar ve vahşi olduğunuz için paralarınızın arkasına hep savaş adamlarınızın fotoğraflarını basmışsınız. Barış Manço'nun bu müthiş cevabından sonra televizyon yöneticileri canlı yayını keserler ve spikeri oradan kovarlar. Başka bir spiker yerine gelir ve canlı yayın yeniden başlar. Yeni spiker Barış Manço'dan ve Türklerden özür diler, programa böylece devam edilir.